Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah yaptığınızda akşama yiyebileceğiniz çok güzel bir kırmızı lahana turşusu tarifi yapacağız. Öncelikle lahanamızı bu şekilde aldıktan sonra üst katmanlarını soymamız gerekiyor. Bu lahana babamın köyde yetiştirdiği lahanalardan bir tane ama çok uzun süre beklettiğimiz için biraz çürümeye başlamış. O yüzden de acil hemen yapmam gerekti. Güzelce üst katmanlarını ve kötü yerlerini temizledikten sonra bu görmüş olduğunuz sert kısımlarını bıçak yardımıyla almamız gerekiyor. Daha sonra bir sudan geçirdim, güzelce yıkadım. İsterseniz siz kestikten sonra da ayrıca yıkayabilirsiniz. Ve olabildiğince bu şekilde ince doğramaya özen gösterdim. Ben bunu tercih ediyorum ama siz daha biraz daha kalın olabilir. Kesinlikle bu şekilde çok kalın olanları kullanmanızı önermiyorum, bilginiz olsun. Hepsini güzelce doğradıktan sonra üç yemek kaşığı ya da dört yemek kaşığı duruma göre tuzu ilave ediyoruz. Bir tane çay fincanı elma sirkesi eklemesi yapıyoruz ve bir buçuk iki limonu da suyunu sıktıktan sonra bu şekilde ilave edeceğiz. Elimize eldivenimizi geçirip yaklaşık üç ila beş dakika arası tamamen kendini salmaya başlayacak, suyunu bırakmaya başlayacak. O, o zamana kadar olabildiğince ovmaya başlayacağız. Kırmızı lahanayı çok fazla mıncıklarsanız eliniz çok kötü mor mor lekeler olur ve uzun süre çıkmayabilir. O yüzden eldiven kullanmanızı tavsiye ederim ben. Daha sonra hazırlamış olduğumuz uygun kavanozlarımıza hafif bastıracak şekilde koymaya başlayacağız. Ben küçük kavanozları tercih ettim. Yani günlük olarak rahat tüketebilmemiz için. İçerisine de en az bir diş olacak şekilde sarımsak koymayı ihmal etmeyin. Daha güzel tadını verecektir. Eğer acı tüketmeyi seviyorsanız bu sarımsakla beraber içerisine bir tane de acı biber ekleyebilirsiniz. O da gayet acı bir kıvam almasını sağlar. Kavanozları güzelce doldurduktan sonra olmuş olduğumuz kapta biriken bu kendini saldığı sosu, suyunu bu şekilde ekleyeceğiz üzerlerine eşit bir şekilde. Ve biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Bunu istemezseniz yapmayabilirsiniz. Kapağını güzelce sıkıca kapatıp bir gün dışarıda bekleteceğiz. O gün tüketebilirsiniz isterseniz ama en az iki gün sonra tüketirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Kapağını açmadığınız takdirde buzdolabında saklarsanız iki aya kadar tüketebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.